Dünyanın en hızlı atı geldi.
Ulak atı olacaksan daha hızlı olmalısın.
Kudüs'ten Mekke'ye.
Halifeye ihanet eden pek çok kişi var. Haberin Mekke'ye götürülmesi lazım.
En iyi atım emrine hazır.
Burada benden daha iyi bir ulak atı görüyor musun?
Hadi koş bakalım.
Halife kendi adamlarını hain zannetsin de karışsın ortalık.
Bunlar kötü adamlar.
Ne yapıyorsun Rüya?
Mekke'ye gidiyoruz.
Ben varım.
Halifeye hizmet ettiğimden bana kimse fenalık yapamaz.
Mahvettin çamaşırlarımı.
Anne terliği.
Zorluklarla dolu bir yolda
Mekke.
Ne işiniz var burada?
Artık elimdesin Tay.
Rüya!
Kahramanlık hikayesi.
Görünüşümüz zayıf olabilir ama içimizde kocaman bir güç var. Yardımımıza ebabil kuşları geldi.
Tay Ebabil Takımı 15 Mart'ta sinemalarda.